Buyurun.
Sağ ol kızım.
Afiyet olsun.
Dün olanları duymuşsundur.
Murat meselesini diyorsun.
Evet. Seninkilerden alıp Allah biliyor ya kafasına sıkacaktım. Ama kendisi benden önce davrandı.
Cesedini alıp Burak'ın önüne atmışsın.
Ne gerekiyorsa onu yaptım. Düşmanım bile olsa evinde düğünü gelini olana kurşun sıkılmaz.
Düşmanın bile merdi lazım diye boşuna dememişler işte.
Öyle. Namerdin dostluğu da düşmanlığı da lazım değil. Ali Rıza, sana düşman olamayız ama dost da olamayız demiştim.
Evet. Ele hale hiç olamayız demiştin.
Aramızda kan kin kalmadı. Babanla ilgili gerçeği öğrendik. Helalleştik de çok şükür. Artık sen benim hem evladım hem dostumsun. Düşmanımız aynı, yollarımız ayrı.
Anlamadım, o ne demek?
Sana daha önce de söyledim. Benim tek varlığım Halide, onu koru dedim. Şimdi hem onu hem kendini koruma vaktidir.
Tam ne demek istiyorsun Haşmet Ağa? Anlamıyorum.
Murat öldükten sonra sen de biliyorsun Burak'ı artık kimse tutamaz. Deli gibi saldıracak. Halide'yi al, git buradan. Huzurlu bir hayatınız olsun. Ben ikimiz için de gereğini yaparım.
Kaçayım mı diyorsun yani?
Yok, kaç filan demiyorum. Sevdiğini koru diyorum. Benim kızım sana, senin kinin bana emanet.
Açık konuşacağım Haşmet Ağa. Ben Halide'yi çok seviyorum. Ömrüm yeterse ona sakin, huzurlu bir hayat yaşatacağım. Benim yaşadığımı çocuklarım yaşamayacak. Sırf bunun için düşmanların başını tek tek ezmeden bize huzur haram.